E, saç konusuna da gelince yani güldü biraz. E, dedi yani saçların alakası yok gol kaçırmanın ama dedi bir Galatasaray maçını hatırladı ki e, çok e, iyi oynamadığını söyledi. Çok iyi değildi ve e, bizim as başkanımız onu <laughs> kendi e, şeyiyle saçlarını kesmek istediğini söyledi makasıyla. O, o günleri hatırladığını söyledi yani bu şekilde. Saç kesme olayı.
Y tuve una reunión con Gordon Milne y me dijo: "Bueno, tenés que tomar una decisión. O, o te cortas el pelo, o te pones una vincha, o te lo atas". Y por eso es que me, me ataba el pelo para, para jugar después. Y,
Sí, saliste atado, me acuerdo. E, Gordon Milne e, zamanında demiş ki artık bu saçları ya bağlayacaksın ya keseceksin, karar ver. Bir dönemde bağlı çıkmıştı saçlar, onu anlatıyor. Evet.
Y justo el día que, que comencé a jugar con el pelo atado fue que ganamos a Trabzon siete a uno y tuve la suerte de convertir dos goles. Uno de cabeza, muy bueno, y otro con mucha suerte, muy cómico.
Evet, e, diyor ki e, saçımı bağladığım ilk maçta Trabzon maçında kafayla gol attım diyor. E, bana şans verdi diyor. İkincisi de diyor çok büyük bir şans golüydü. O golü de ben attım diyor.
Pero después me lo corté al otro año, cuando estaba en Petrol Ofisi, eh, me corté el pelo. Pero siempre extrañé el pelo largo.
Evet, saçını Petrol Ofisi'nde bir sene sonra gittiğinde kesmiş. Fakat e, tabii uzun saçlı halini her, her daim özlediğini söylüyor.